Arkadaşlar, bug'ın olduğu map'i buldum sonunda. Bakın şimdi. Bu map geliyorsunuz bu şekilde. Bu jeneratörlerin olduğu yer. Bakın, burası bu şekilde. Buraya geliyorsunuz. C'ye basıp eğilip buradan adamları görebiliyorsunuz. Çok net bir şekilde adamları görebiliyorsunuz. Ama bunun içinden ateş edemiyorsunuz yani. Ben size öyle o şekilde diyeyim. Yani bakın, tekrar göstermem gerekirse map'ten düştüm. Map'ten düştüm. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz şu şekilde şu şekilde geliyorsunuz. Neredeydi? Ha bak, buraya görebiliyorsunuz. Buradan gir. Şöyle. Abicim çık be. Bu gece ya reklam gir.